Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri ve sevgili hemşerilerim, hepiniz tekrar hepimiz için bu önemli olan günde alanımıza hoş geldiniz. Yaklaşık bir senedir birlikte çalıştığımız Hanımeli projemizde hanımefendileri bir araya getirdik. Onların satışa açtığı ürünlerde profesyonelleşmeleri için kurslarımızı geliştirdik. Onların internet sitesinde satışa sunmalarını sağladık ve şimdi ikinci geleneksel Hanımeli El İşi Fuarı'nda birlikteyiz. Bu sefer alanımız bir önceki alanımıza göre yaklaşık 2 kat büyüklüğünde. Aramıza yepyeni katılan hanımefendiler var. Onların hepsine bol ve bereketli satışlar diliyorum. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı değerli Duygu Tekin Ergül'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Belediye Başkanımız Sayın Alper Şen'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Biga'nın çalışkanlığını kendi yaptıkları ürünlerle her geçen gün biraz daha fazla hissettiren saygıdeğer hanımefendiler ve kıymetli hemşerilerim. Bir fikir ve hayal ile başladığımız ama yavaş yavaş salmış olduğu köklerin üzerine artık güçlü bir ağaç olmak üzere yoluna devam eden Hanımeli projemizin bu seneki ikinci etkinliği için burada toplanmış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere bizim de gördüğümüzde mutlu olduğumuz şekilde her Hanımeli etkinliği bir öncekinin üzerine koyarak devam ediyor. Bunu biz yapmıyoruz. Bunu Biga'nın çalışkan, üretken, sadece ve sadece kendilerine doğru imkanlar verildiğinde dağı devirebilecek yetenekte olan hanımları olarak sizler yapıyorsunuz. Bizim fikrimize destek verip bu işin buralara gelmesine katkı sunduğunuz için memleketimizin yöneticisi olarak ben sizin herkese tek tek gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Neden bu kadar heyecanlanıyoruz ve önemsiyoruz? Çünkü bu konunun hedeflediğimiz yerleri bunun çok çok üstünde. 5. senemizin sonunda biz Hanımeli isminin ve markasının bambaşka yerlerde olacağını düşünüyoruz ve biliyoruz ki olacak. Hiçbir endişemiz yok.
Tek ihtiyacımız olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi çok çalışkan olmak. E bizde de o var. Bu kadar doğru bir şekilde ilerleyen işin de o hedeflediğimiz yerlere ulaşmama imkanı hiç yok. Ben gerek katılım gösteren, gerekse yola çıktığımız bu fikrin hayata geçirmek adına her an çaba sarf eden sizlere ve proje koordinatörümüz başta olmak üzere bütün çalışanlarımıza ve destek verenlere Biga'mız adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı değerli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi Biga Kaymakamımız Sayın Ercan Kayabaşı'nı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basınımız, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün gerçekten çok önemli, değerli, kıymetli bulduğum bir fuarın açılışı için bir aradayız. Zannediyorum 4-5 ay önce birincisini düzenlemiştik. Dolu dolu bir fuar, dolu dolu bir etkinlik olmuştu. Ben çok keyif almıştım. Tabii burada sadece kadınlarımızın ürettiği ürünlerin işte teşhir edildiği, satıldığı bir fuar olarak görmüyorum. Çünkü birincisinde de gerçekten emek verilmiş, ilmek ilmek işlenmiş bir projeydi. Öyle ki sadece buradaki alanda değil, dijital platformlarda ve internet aracılığıyla da siz kıymetli kadınlarımızın el emekleri, göz nurları vatandaşlarımızla ve Türkiye'ye hatta yurt dışına da satış yapıldığını biliyorum. Ulaşmış oldu. Ben projede emeği geçen, başta belediyemizin yetkilileri olmak üzere bütün kadınlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten de kadınlarımız üretirse ülkemiz çok daha hızlı büyüyecek, çok daha gelişecek. Kadın istihdamı, bu bazen bireysel istihdam olabilir, kendi evinde, kendi emeğiyle olabilir. Bazen de doğrudan iş hayatına katılımla olabilir. Kadın istihdamı, kadının iş hayatında ve sosyal hayatta daha aktif olması inanıyorum ki ülkemizin geleceğini çok ama çok olumlu anlamda etkileyecektir. Böylesine platformlarda bunlara güzel zemin oluşturuyor. Bu anlamda da çok değerli buluyorum. Ben tekrardan emeği geçen tüm paydaşlarımıza, tüm kardeşlerimize sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Konuşmalarından dolayı değerli Sayın Kaymakamımıza teşekkür ederiz. Sırada sizleri fuar açılışı için kurdele kesimine ve sonrasında fuarımızı gezmeye davet ediyorum.
Öne alabilir miyiz? Sayın Kaymakam, bu taraf istedi.
Olur.
Başkanım çekiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah.
Esmerim sevdiğim gerçek.
Merhabalar.
Esmerim sevdiğim gerçek. Esmerim sevdiğim gerçek.
Var bende.